Merhaba değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle İsrail ve Filistin'deki olan olaydan dolayı firmamız olarak üzgünlüğümüzü buradan belirtmek isteriz. İnşallah böyle bir olay en kısa zamanda sonuçlanır ve bir daha tekrarlanmaz. Şimdi Almanya Federal Cumhuriyeti İsrail ile Filistin arasındaki olan olaydan dolayı acaba Avrupa'ya gitme işimiz, vize işlerimizi engeller mi? Hayır, kesinlikle engellemez. Şu anda yürüyen bir sistem var. Sadece şunu istiyorum ben burada, e, boşuna ayaklanma yapıp konsoloslukları taşlama, ateşe verme olayını yapmayın değerli dostlarım. Çünkü tamam, acımız hepimizin acısı aynı. Paylaşıyoruz bu durumu ama sonuçların başka bir oyuna doğru sürüklendiğinin birazcık bir farkına varmanızı istiyorum. Çünkü burada Türkiye Cumhuriyeti ve baş, Cumhurbaşkanlarımız gerekli olayları yapıyorlar, gerekli adımları atıyorlar. Onun için daha büyük bir kaosa sürüklenmeme adına sakin olmanızı, tabii ki tepkilerimizi yine Instagram'da, Facebook'ta, orada burada belirtelim, onu yapalım. Ama dediğim gibi Avrupa gitme işinize engel olmayacak değerli dostlarım ve tüm dünyada barış ve huzur dileğiyle iyi günler, hoşça kalın.